Şebnem Bursalı İzmirli. Ee, Şebnem Bursalı İzmir'de gazetecilik yaptığı iddia edilen, önüne geleni fişleyen, ağzına gelen her türlü hakareti eden, bizim Tunca bile ki Tunca hakaret etmek benim dışımda e, e, yani Tunç, Tunca hakaret etmekten sorumlu olan benim. Ama sen edemezsin. E, böylesine bir tablo içerisinde olan bu Şebnem e, Bursalı efendim milletvekili bile oldu. A K P'nin böyle bir ödüllendirme sistemi var. E, Cumhuriyet Halk Partileri muhaliflere küfür edersen, ispiyonculuk yaparsan, ihbarcılık yaparsan falan böyle oluyor. Hanımefendi bir e, çuval parayla anlaşılan ki Monaco Yat Kulübü'ne e, gitmiş, ıstakoz e, yemeye gitmiş e, ve e, gariban ıstakozun da hali böyle. Bunu da göstermiş, paylaşmış. Ben bunlarda şunu anlamıyorum. Abi görgüsüzsünüz tamam. Lan oğlum siz A K P'lisiniz. Bir A K P'li açısından vaziyet dehşet değil mi? Siz bunu e, yapsın ki bravo Deniz. Siz istiyorsunuz ki A K P'liler kuru ekmek yesin. Beni yanlış anladın. Ben A K P'liler e, ıstakoz yesin istiyorum. Ama hıyarlık edip de paylaşmasınlar yiyeceklerini. Ondan sonra başına bela alıyor. Bak kadıncağıza yazık değil mi ya? Şurada iki tane ıstakoz yedi diye Monaco'da yat kulübünde. Tamam mı? Ne var yani? E, böyle bir e, tabloda sen ondan sonra başına bela al ve e, bu tabloya düş. Bakın ıstakoza, yani bizim dert ettiğimiz ıstakozun fiyatı hemen ne kadar ben göremiyorum. E, altmış euro e, olarak görülmüş. iki yüz kaç gramı? elli gramı. altmış euro ne yapıyor? iki yüz elli gram, e, yüz euro olsa üç yüz otuz ne? E, iki yüz elli gramı altmış euro bir şey değil lan. Türkiye'de daha pahalı. altmış euro Ali ne yapıyor ya? yüz lira, e, yüz euro üç bin üç yüz lira yapıyor. bin beş yüz, bin altı yüz lira, iki bin lira. Oğlum İstanbul'da lan simit ekmek e, iki bin lira. Kadın çok da pahalı değilmiş yani. E, ıstakoz yalnız Monaco'ya gitmek yol parası çok tutabilir. Teşekkür ederim. Recai Duruş'un da içim, ikisini birden içim. Kahveyle çayı birlikte içiyoruz. Bu arkadaşın ispiyonlamadığı, bu arkadaşın hakaret etmediği, bu arkadaşın e, her türlü e, gazetecilik dışı faaliyetle, çünkü kendisi gazeteci değil, e, neler yaptığını bilmeyen yok. E, burada tabii e, Fatih Altaylı bu işlerden anlayan birisi olarak demiş ki onun yanında şarap içilir, acaba kaç para? E, Fatih bu bilmez mi? E, tabii e, kuru kuru yenmez. Benim merak ettiğim bunun yanında hangi şarabı içtikleri. Ya aslında e, özelden yazsa Şebnem Hanım ona cevap verirdi. Böyle ulu orta açıktan söylemek ayıp değil mi? Kadın nasıl söylesin şimdi ya? Onlar biliyorsun bizim türbanlı bacılarımızın koruyucuları. Onlar fakir fukaranın yanında olan insanlar. Onlar bir lokma bir ekmekle halkımız için mücadele edenler. Onlar garip kurabanın hakikaten e, en büyük e, dayanışmacı isimleri. E, bunun altını çizmek e, lazım.